Selam arkadaşlar, bir amcaoğlu videosuyla yine karşınızdayım. Bu hafta timelapse işliyorum. Timelapse nedir? Timelapse nasıl yapılır? Hangi cihazlarla yapılır? Onları inceledim, onları anlatıyorum. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir amcaoğlu videosuyla tekrardan karşınızdayım. Ne diyoruz? Baş parmak. Evet, yine bir cumartesi ve yine bir amcaoğlu videosuyla karşınızdayım. Ve sizden gelen en çok soru timelapse. Sihirli kelime timelapse aslında. Yani timelapse nedir, nasıl yapılır, altyapısı, ön hazırlığı nedir? Bu tip sorular geldi sizden. Ben de onun için birazcık bekledim, bekledim, bekledim ve e, kendi dilimle anlatabileceğim, yani bu YouTube'da arattırdığınız zaman veya birçok e, timelapse yapan insanın e, anlattığı teknik bir dille anlatmayacağım bunu size. Kendi dilimle anlatacağım. Bunun için ne gerekiyor? Hadi bakalım. Tarife ve e, e, ön hazırlık, malzemeler nelerdir? Onları gösteriyorum size. Başlıyoruz. Bunun için örnek size bir tuvalet kağıdı. <laughs> Timelapse nedir'i size bir tuvalet kağıdıyla anlatacağım. Şimdi şuradan şöyle bir tuvalet kağıdı açtım ve şöyle düşünün. Hepimiz ilkokulda, ortaokulda falan böyle ders dinlerken kesin böyle defter köşelerine çöp adamlar çizmişizdir böyle. Kare kare, kare kare, kare kare koşan bir çöp adam veya işte ne bileyim zıplayan bir çöp adam. Her yaprağa bir tane çöp adam çiziyoruz ve onları böyle köşesinden şey yaptığımız zaman, kaldırım hızlıca böyle sayfaları ilerlettiğimiz zaman çöp adam koşmaya başlar. İşte flipbook deniyor yabancısı, yabancı ecnebice dili diyeyim size. Flipbook diye geçiyor, çevirme defteri. E, timelapse aslında kısacası e, o çevirme defterinin içinden çektiğiniz yapraklar. E, ama öncesinde size timelapse'i anlatmadan önce altyapısı nedir onu anlatacağım. Mantığı nedir onu anlatacağım. E, bir bölü yirmi beş frame diye bir terim vardır. Bu bir bölü yirmi beş frame e, şu demek oluyor. Frame kare, yani bir saniyede yirmi beş tane kare bir araya geldiği zaman bir hareket oluşuyor. E, bu, bu kareleri, bu yirmi beşli grupları arka arkaya koyduğunuz zaman on saniye içinde bu yirmi beş kare adamı koşturmaya başlıyor. Sizin o defter kenarlarına yaptığınız şeyler aslında e, frame. Bunu da tuvalet kağıdıyla anlatmak gerekirse, tuvalet kağıdının biliyorsunuz burada tır, tırtılları vardır. Burada koparıp almak için, rahat koparıp almak için. Şimdi bunların böyle yirmi beş tane olduğunu düşünürseniz, saydınız böyle yirmi beş tane burası. Bu, bu tamamen hepsi bir saniye yapıyor. Örnek veriyorum. Her beş saniyede bir bir kare alıyorsunuz. Yani bu yirmi beşli gruplardan beş tane geçiyor. yüz yirmi beş tane kare geçiyor ve siz içinden bir tanesini alıyorsunuz. Şöyle söyleyeyim, gösteriyorum. Şimdi bunun yirmi beşli grup olduğunu düşünün. Böyle geçti. bir yirmi beş geçti, iki yirmi beş geçti, üç yirmi beş geçti. Ve siz diyorsunuz ki dördüncü yirmi beşin işte yüzüncü kareyi istiyorum. Geçti. Hop durduk. Bu kareyi aldım. Bu karede işte çöp adam koşarken şu hareketi yapıyordu. Ve bir sonraki yüz yirmi beşli gruptan e, bir sonraki kareyi aldım. Ve bunları böyle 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 birleştirdim. E, yirmi beş tane arkaya birleştirdiğiniz zaman bu sefer çöp, çöp adam o aradaki atladığınız şu kareleri zıplıyor. Böyle koşarken, hızlı hızlı koşarken bu sefer kesik kesik koşmaya başlıyor. Bunu neyle yapabiliyorsunuz? Her markanın ve modelin kendine göre bir şeyi var, altyapısı var. Bunun Nikon'da nasıl olduğunu açıkçası bilmiyorum. Eskiden biz böyle kumandayla yapıyorduk. İşte bir saniye ayarı vardı. O saniye ayarını giriyordunuz. Nikon, hatta sadece Nikon değil bütün makineler böyle e, her beş saniyede bir, bir kare alıyordu. Ama bunu manuel olarak da yapabilirsiniz. Bunun için bir cep telefonu kullanabilirsiniz ki kaldı ki artık cep telefonlarının birçoğunun içinde böyle bir timelapse uygulaması var. Ee, GoPro'nun kendi içinde böyle bir uygulama var. Ee, Sony'nin kendi e, şeyi var, timelapse uygulaması var. Ee, Canon'un da bildiğim kadarıyla e, Magic Lantern diye bir e, uygulama var. Onu Canon'un içine yüklediğiniz zaman e, buradan devam ediyorsunuz. Bunların hiçbiri yok diyelim. Tamamen e, eski, hiçbir şekilde içine uygulama yükleyemediğiniz veya işte bir cihaz tanımlayamadığınız bir makineniz var diyelim. Şunu atayım. Ee, ama siz timelapse yapmak istiyorsunuz. Mümkün mü? Tabii ki mümkün. Ee, bunun hesabı da çok basit. Bir tane tripod kuruyorsunuz. Bir tane e, fotoğraf makinesini bağlıyorsunuz. Varsa kablolu, yoksa eliniz deklanşörde. E, cep telefonunda kronometreyi açıyorsunuz. Ve kronometrede her beş saniyede bir örnek veriyorum. Boğaz kenarındasınız. İşte gemilerin böyle hareket etmesini istiyorsunuz veya işte çok kalabalık bir yerdesiniz. İnsanların kesik kesik hızlı hızlı yürümesini istiyorsunuz. beş saniyede bir deklanşöre basıyorsunuz. beş saniyede bir deklanşöre basıyorsunuz. Peki on saniyelik bir timelapse yapmak için hesabımızı nasıl yapmalıyız?
yirmi dakika boyunca hiç kımıldamadan her beş saniyede bir deklanşöre basmanız gerekiyor. Tabii ki teknolojiyle beraber bu değişti. İşte kumandalar var. beş saniye setliyorsunuz. Her beş saniyede bir makine, e, deklanşöre basıyor. Artık ona da gerek kalmadı. Cep telefonları artık timelapse otomatik yapıyorlar. GoPro öyle o şekilde, e, ve diğer makineler. O yüzden timelapse çok değerlidir. E, bir uygulaması yoksa büyük emek ister ki artık uygulamalarda, e, böyle bir emeğe ihtiyaç yoktur. Bunu peki nasıl işliyorsunuz? E, bunun için çok çeşitli programlar var, uygulamalar var. Cep telefonlarında artık bütün çektiğiniz o beş saniyede bir çektiğiniz pro-, fotoğrafları uygulamanın içine atıyorsunuz. O sizi birleştiriyor bunu ve on saniyelik bir, e, görüntü veriyor. Veya işte, e, cep telefonlarının kendi video editleme programları var. Bunun için, e, Sony Vegas var, Adobe Premiere var, e, Final Cut var vesaire vesaire var da var. Yaptığınız şey çok atla deve değil. Bütün kareleri arka arkaya koyuyorsunuz. beş saniyelik bir kare, e, şeyi, e, fotoğraf dizini arka arkaya koyuyorsunuz. Yapıştırıyorsunuz onları ve presliyorsunuz. Yani, e, on saniye içinde ne kadar hızlı akarsa, ne kadar hızlı akarsa o kadar akıcı ve seri, e, bir video çıkmış olur. Timelapse özetle zaman atlama demek olduğu için e, bu da o aradaki zaman atlama dediğim tuvalet kağıdında verdiğim örnekteki gibi yirmi beş tane tuvalet kağıdının içinden bir tanesini çekip alıyorsunuz ve bunu ilerlete ilerlete on saniyelik bir video seri, e, fotoğraf serisi yapıyorsunuz. Özetle timelapse budur. E, umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım videomu faydalı bulmuşsunuzdur. Bir sonraki videoda görüşürüz. Arkadaşlar videomu paylaşmayı unutmayın. En büyük desteğiniz video paylaşımıdır ve videoları baştan sona izlemenizdir benim için. Ee, bomba gibi konularla geliyoruz. Yazın çok hareketli geçecek. Bir sonraki videoda görüşürüz ve ne diyoruz? Baş parmak. Bay bay.